Çok teşekkür ediyorum sevgili gençler. Sayın Valim, kıymetli Genel Başkan Yardımcım, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, İl Başkanım, yine Milliyetçi Hareket Partimizin Milliyetçi Hareket Partimizin kıymetli İl Başkanı, Bakan Yardımcılarım, yine valimiz, kıymetli valimiz, jandarma komutanımız, garnizon komutanımız, kaymakamımız, ilçe başkanım buradalar. Milliyetçi Hareket Partimizin kıymetli ilçe başkanı, Ereğli Belediye Başkanım, Ereğli'mizin kıymetli yine ilçe başkanı buradalar. Aziz hemşerilerim, kıymetli dava arkadaşlarım, sizleri baba ocağımı sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bütün Konyalı, Karapınarlı hemşerilerimin, tüm vatandaşlarımızın ve İslam aleminin mübarek Ramazan ayını tebrik ediyor. Şimdiden bayramınızı en kalbi duygularımla kutluyorum. Bugün yine benim için Sıla-i Rahim günü. Hemşerilerimle, kardeşlerimle buluşma günü. Bunu bugün benim için memleketim Karapınar'la hasret giderme günü, kucaklaşma günü, vuslat günü. Sizlerle buluşturan Allah'a hamd ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli hemşehrilerim, bu vesileyle sizlere, Karapınar'ımıza çok özel bir selamı liderimiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını, sevgilerini, muhabbetlerini iletiyorum.
Biz Karapınar'la gurur duyuyoruz. Karapınar'la şeref duyuyoruz. Karapınar'a hizmet etmekten onur duyuyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Kıymetli Karapınarlı hemşerilerim, bayram kavuşmaktır, kucaklaşmaktır. Dedelerimiz ne güzel söylemiş. Asıl bayram dünyadayken Hakk'ın rızasına ermektir. Elhamdülillah bu toprakların bir çocuğu olarak sizlerden aldığımız güçle Büyük Türkiye'nin mimarı Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında hep birlikte yürüyoruz. Tek bir hedefimiz, hayalimiz var. Türkiye'yi tarihte olduğu gibi yine merhametin eli yapmak istiyoruz. İlmin merkezi, aklın yolu, hakkın ve hakikatin sarsılmaz sesi yapmak arzuluyoruz. Gayemiz analarımızın o güzel dualarını almak, büyüklerimizin takdirini kazanmak, yavrularımızın yüzünü güldürmektir. Biz kıymetli kardeşlerim yirmi yıldır gece gündüz demeden çalışıyorsak bu ülke, bu şehirler, bu şehirlerdeki yaşayan vatandaşlarımız için durmadan, duraksamadan mücadele ediyorsak eğer gücümüzü nereden aldığımız bellidir. Bizim arkamızda on yıllardır davasından bir adım bile geri atmayan bir millet var. Davasından milim bile sapmayan başkentler başkenti Konya'mız var. Yiğitler şehri, vatan sevdalısı, atamızın yuvası, babamızın ocağı, Karapınar'ımız var. Buna yürekten inanıyorum. Bu meydandaki Selçuklu'nun torunlarına, Hazreti Mevlana'nın evlatlarına inanıyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Kıymetli kardeşlerim, geçtiğimiz dört yıl boyunca bir ayağımız ve kalbimiz hep Konya'mızda oldu. Bu şuurla Konya'mızı pek çok kez ziyaret ettik. Karapınar'ımıza da defalarca geldik. Sizleri dinledik. Vatandaşlarımızı hep Kulağımız vatandaşımızda oldu. Nerede vatandaşımızın bir talebi olsa, şehrimizin, ilçelerimizin, köylerimizin ihtiyaçları olsa bunları bir bir birlikte belirledik. Vekillerimizle, belediye başkanlarımızla, teşkilatımızla birlikte yatırımlarımızı planladık ve takvimine göre bir bir inşasına başladık. O meydanda Karapınar'a, kıymetli hemşehrilerimize sözler vermiştik. Ve o sözleri tutmak zorundaydık. Hamdolsun bugün o sözlerin birçoğunun tutulduğunu hep birlikte görüyoruz. Meyvelerimizi otuz bir ilçemizin tamamında topluyor. Söz verdiğimiz gibi bütün temelleri attık ve şimdi de açılışlarımızı bir bir gerçekleştiriyoruz. Karapınar için ne gerekiyorsa yine yapıyoruz. Karapınar'ın elli yıllık, yüz yıllık geleceğini hep birlikte inşa ediyoruz. İlçemizi bu anlamda gerek sosyal konutlarıyla, gerek kentsel dönüşüm projeleriyle rezerv alanda üreteceğimiz altı yüz üç konutumuz ve yine otuz üç iş yerimizde tamamladık ve yine Çetmi Camimizin restorasyon çalışmalarına da olanca hızıyla devam ediyoruz. Eyvallah, çok teşekkür ediyorum. Karapınar'ın caddelerine adeta yeni bir kimlik kazandırıyoruz. Konya ve İnönü caddelerinde bir kilometrelik sokak güzelleştirme, cephe yenileme çalışmalarımıza Büyükşehir Belediye'miz yine belediyemizle birlikte olanca hızıyla devam ediyor. İnşallah burada meydana kadar bu cephelerimizi yapmak suretiyle Karapınar'ın tarihine, ruhuna, kültürüne uygun bir şekilde bu yenileme çalışmasını yapmış olacağız. yüz elli bin sosyal konut projesi kapsamında Konya'mıza yedi bin altı yüz elli dört yeni yuvamızı kazandırıyoruz ve tabii Karapınarlı hemşerilerimizi de unutmadık. Onların ev sahibi olabilmeleri için üç yüz on yedi konut, beş dükkanlı ticaret merkezimizi ve camimizin de inşaatında artık son aşamaya geldik. Yakın zamanda hak sahibi hemşerilerimize inşallah konutlarımızı teslim edeceğiz. Daha önceki ziyaretlerimizde Karapınar'ımıza güzel bir hükümet konağı yakışır demiştik. Hükümet konağımızın yapımını tamamladık. İlçemizin otopark, altyapı ve atık sorunu kalmayacak demiştik. Atık su arıtma tesisimizi tamamladık. Ticaret merkezi ve katlı otoparkımızı sizlere armağan ettik. İlçe Sağlık Müdürlüğü, Aile Sağlık Merkezi, yüz on iki Acil Sağlık Binasını, Hotamış Aile Sağlığı Merkezi ve yüz on iki Acil Sağlık İstasyonumuzu sizlerin hizmetine sunduk. Yine bugün açılışını yaptığımız ilçemizde yirmi dört derslikli Cumhuriyet İlkokulumuzun yapımını tamamladık. Bugün de resmi açılışını büyük bir mutlulukla gerçekleştirdik. Kapalı hayvan pazarımızı, atık getirme merkezimizi yine siz kıymetli hemşerilerimizin hizmetine sunduk. Bununla birlikte ambalaj atığı geçici depolama alanını işletmeye alarak gençlerimize orada istihdam imkanı sağladık. Konya'mızda kıymetli kardeşlerim iki buçuk milyon metrekare büyüklüğünde on altı tane millet bahçesi projemiz var. Karapınar'da da yetmiş bin, yetmiş beş bin metrekare büyüklüğündeki millet bahçemizin yapımını TOKİ eliyle tamamladık. İçinde Millet Kıraathanesi, kütüphanesi, kültür evinin olduğu, gençlerimizin vakit geçireceği, yürüyüş ve bisiklet yollarının olduğu millet bahçemizi Karapınarlı hemşerilerimiz inşallah bu bahçemizde gönüllerince vakit geçirecekler. Bu akşam inşallah orada güzel bir şöleni belediyemiz düzenliyor ve biz de buradan inşallah ziyaretler sonrasında e, millet bahçemize gideceğiz. Orada gençlerimize, vatandaşlarımızla bir arada olacağız. Tabii ben Karapınar'ın G E S santralini unutmadım. Hamdolsun bu dev tesisimizi de Karapınar'ımıza kazandırdık. Şu an yüzde elli kapasiteyle elektrik üretiyor. Tam kapasiteye geçtiğinde Avrupa'nın birincisi, dünyanın beşinci büyük güneş enerji santrali olacak. Biz böylesine kıymetli hemşehrilerim vizyon projelerle hedefler belirlerken, projeler üretirken ülkemizi o eski karanlık yönlerine yine döndürmek isteyenlerle de tabii kıyasıya bir mücadele veriyoruz. Bizim ülkemiz için, yarınlarımız için.
Eyvallah. Biz gençlerimize gurur duyuyoruz. Sağ olun. Kıymetli hemşehrilerim, bizim bu ülkenin yarınları için, istikbali için yaptığımız yatırımları ya durdurursunuz ya da biz göreve gelince mani oluruz deyip milleti ve yatırımı, yatırımcıyı tehdit etmeye çalışanlara hep ne diyoruz? Bu ülke için, bu millet için yirmi yıldır haykırdığımız gibi ya aydınlık bir istikbal ya da eski karanlık günler diyoruz. Ya millet ya zillet diyoruz. Ya istiklal ya izmihal diyoruz ve hangi odaklardan sufle aldıkları o belli olmayanların büyükelçilikler önünde hizaya girenler, yine <clears throat> Gezi, Gezi kalkışmasında bu milletin üzerine yürüyenler ve Allah razı olsun. Yine Gezi kalkışmasında bu milletin üzerine yürüyen baronlar ve onların müdafaa ettiği şovmenler duysunlar kardeşlerim. İşte Konya'dan, Karapınar'dan, Karapınar'ın meydanından söylüyoruz. Bu ülkenin istiklaline kimse kastedemez. Bu gençlerin istikbaline kimse yan gözle bakamaz. Bu milletin izzetine kimse halel getiremez. Bu milletin seçtiği liderine, Cumhurbaşkanına kimse parmak sallayamaz, tehdit edemez. Biz kıymetli kardeşlerim, biz bu hadsizlere, küstahlıklara bugüne kadar müsaade etmedik. Allah'ın izniyle, milletimizin destekleriyle bundan sonra da asla ve asla müsaade etmeyeceğiz. Türkiye buna müsaade etmez. Konya buna müsaade etmez. Karapınar buna müsaade etmez. Değerli kardeşlerim, aslında, aslında bunların problemleri ne biliyor musunuz? iki bin bir yılında AK Parti'yi kurarken Sayın Cumhurbaşkanımız milletimize ne söz vermişti? Hatırlıyor musunuz? Artık Türkiye Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demişti. Allah'ın yardımıyla, milletimizin dualarıyla, destekleriyle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde onlarca yıl küçük görülen, hor görülen Anadolu'nun evlatları bu topraklarda destanlar yazdılar. Bunu hazmedemiyorlar. Artık Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de ne kadar yakınsa Ankara'mız, Iğdır'a da, Kars'a da, Hakkari'ye de, Karapınar'a da o kadar yakın. Bunu hazmedemiyorlar. Eskiden sadece kendilerine birinci sınıf vatandaştı. Sadece kendilerini birinci sınıf vatandaş görüyorlardı. Biz ise bu sınıfı açıkçası kaldırdık ve AK Parti ile artık bu ülkede yaşayan her vatandaş, her kardeşim, tüm hemşerilerim birinci sınıf vatandaş oldu. Bunu içlerine bir türlü sindiremiyorlar. Bütün vatandaşlarımız Türkiye'ye ait ve Türkiye'ye ait olmanın onurunu, gururunu, şerefini hissetmeye başladı. Bunu hazmedemiyorlar kıymetli hemşerilerim. Biz Türkiye'nin her şehrine yüz akıyla gidiyoruz. Nerede bir afet olsa, nerede bir deprem olsa hemşeriniz, kardeşiniz, evladınız Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı çerçevesinde bütün ekibimizle birlikte iki saat sonra afet alanında milletimizin yanında oluyoruz. Milletimizle beraber üzülüyoruz. Milletimizle omuz omuza gidiyoruz ve en sonunda da onlara verdiğimiz sözleri tutmak suretiyle onların mutluluğuna, gururuna şahit oluyoruz. Allah bizi sizlere, aziz milletimize mahcup etmesin. Bu can, kıymetli hemşehrilerim, bu can bu bedende olduğu sürece ekibimizle, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla birlikte gece gündüz demeden aşkla, şevkle, azimle, kararlılıkla bu aziz millete hizmet etmeye devam edeceğiz. Çünkü biz her yere eser götürdük, her yere hizmet götürdük. İçlerinden diyorlar ki, yahu bu Bozkır'ın çocuklarına, Bu bozkırın çocukları, gözlerinde güneş yanığı olan kara kuru çocuklar ne zaman büyüdü, öğrendi de bu eserleri yapar hale geldi. Buna inanamıyorlar, hazmedemiyorlar, sindiremiyorlar. Ama mecburlar, sindirecekler. Çünkü Allah'ın izniyle biz bundan sonra da durmayacağız. Yeni başarı hikayeleri yazmaya devam edeceğiz. Güçlü ve büyük Türkiye'yi inşa etmeye devam edeceğiz. Göreceksiniz iki bin yirmi üç seçimlerinde de büyük bir zafer kazanacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızı bir kez daha rekor bir oyla seçerek bunlara gereken cevabı hep birlikte Konya'mızda, Konya'mızın otuz bir ilçesinde, Karapınar'da vereceğiz. Sandıkları patlatacağız ve tüm Türkiye'ye, tüm Türkiye'ye, tüm Türkiye'ye Allah razı olsun. Allah razı olsun. Tüm Türkiye'ye inşallah Konya'mız örnek olacaktır diyorum. Ve hakikaten çok az bir süre kaldı. Bu sürede hep birlikte kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Kimseyi diğerinden ayırt etmeyeceğiz. Dini, dili, ırkı, mezhebi ne olursa olsun kucaklayacağız. Onlara hizmet götüreceğiz. Onlara hizmet edeceğiz. Ne ihtiyacı varsa hemşehrilerimizin, vatandaşlarımızın yardımına koşacağız. Ve biz her zaman eser üreten, eser siyaseti yapan tarafta olduk. Allah'ın izniyle milletimizin, hemşehrilerimizin destekleriyle, dualarıyla yine aynı anlayışla çalışmaya devam edeceğiz. Ben burada hemşehrilerimizin ne ihtiyacı varsa bunları yakinen takip ediyorum. Belediye başkanımızla, ilçe başkanımızla, Büyükşehir Belediye Başkanımızın yine Karapınar'ımıza çok büyük hizmetleri oldu. Allah razı olsun. Hep birlikte milletvekillerimizle, il başkanımızla bir uyum içerisinde, bir ahenk içerisinde çalışmalarımızı yapıyoruz. İnşallah Karapınar'ımız bugünden daha güzel, bugünden daha yeşil, istihdam alanlarıyla, üretimiyle, sanayi alanlarıyla tüm hemşerilerimize burada hizmet verir bir şehir haline gelecektir. Ben bu duygu ve düşüncelerle Karapınarlı ve Konyalı hemşerilerimizin Ramazan ayını, bayramını bir kez daha tebrik ediyor ve İnşallah iki bin yirmi üç seçimlerinde Karapınar'ımızdan Sayın Cumhurbaşkanımıza burada sizlerden bir söz almak istiyorum. iki bin yirmi üçte kıymetli hemşerilerim, Sayın Cumhurbaşkanımızı Karapınar'da en yüksek oyla destek verecek miyiz? iki bin yirmi üçte Cumhur İttifakı'nı oy vermek suretiyle sandıkları patlatacak mıyız? iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanımızı yeniden başkan yapacak mıyız? Allah hepinizden razı olsun diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Bizler de Sayın Bakanımıza, Konya'mıza ve Karapınar'ımıza yapmış olduğu eserler için teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Bir süre daha kalmalarını istirham ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımızı davet ediyoruz. Sayın Bakan Yardımcılarımız, Sayın Milletvekilimiz, AK Parti Konya İl Başkanımız, ayrıca İller Bankası Genel Müdürümüz, Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız, TOKİ Başkanımız ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın değerli genel müdürlerini günün anısına fotoğraf çekim için, aile fotoğrafı için davet ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi Konya İl Başkanımız Sayın Remzi Karaarslan Beyefendi, Sayın Bakanımıza günün anısına hediyelerini takdim ediyorlar. Alkışlarınızı istirham ediyoruz. Ayrıca Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti Karapınar İlçe Başkanlarımızı bu güzel aile fotoğrafının içerisinde yer almaları için davet ediyoruz. Kıymetli hemşehrilerimiz, Karapınar iftar buluşmamız Sayın Bakanımızın teşrifleriyle burada sona erdi. Katılım yapan tüm değerli hemşehrilerimize teşekkür eder. Şimdiden hayırlı sahurlar, hayırlı bayramlar dileriz. Ve Karapınar Millet Bahçemizde Ramazan etkinliklerine hemşehrilerimizi davet ediyoruz. Sayın Bakanımız da teşrifleriyle bizleri onurlandıracaklar. Hemşehrilerimize bir hatırlatmamız var. Millet Bahçesi'ne gitmek isteyenler için kapalı otopark önünden otobüslerle ulaşım da sağlanacak. Ulaşım yardımı da sağlanacak. Tüm hemşehrilerimizi etkinliklerimize de davet ediyoruz. Konya'mızın muradı, Konya'mızın evladı ve hemşehrimiz Karapınarlı, Konyalı değerli bakanımız Sayın Murat Kurum Beyefendi'yi Karapınar'a, Karapınar'ın yiğit, yiğit insanlarına yakışır bir şekilde coşkulu alkışlarınızla uğurluyoruz.